Evet arkadaşlar, görüyorsunuz orada kuşlarımız uçuyor. Kuşun birini atmaca kovaladı ve Hüseyin abi yanında bir kuş getirdi. Yani biraz hızlı bir açılış oldu. Ve yakaladı kuşu. Bir şey yapmış mı atmaca, bak bakayım bir. Yani o heyecanla pek şey yapamadık. Gem kovasıyla kuşu kaptığımızda bir geldik zaten buraya. Lan o mu kaçıyor? Aa Junior bekle. Evet arkadaşlar. Bir şey yok değil mi usta kuşta?
Ünlü kuşçu, kuş iş başında. Yaş 50'ye geldi ama hala kuşçuluğu.
Bak bak diğerler iniyor bahçeye.
Diğerleri daha yeni iniyor.
Bir şey yapmaz değil mi abi böyle? Ha? Bir şey mi var orada?
Yok yok, bir şey yok.
Ha iyi. Vallahi arkadaşlar kuş son anda bacak atmaktan kurtuldu diyebiliriz.
Arkadaşlar kuş sıkta kovaladı, kendini buraya attı. Kalkarsa başka yere düşer diye gelip yakalamayı tercih ettim. Çünkü korkudan ne yapacağını bilemedim. Hayvan sıkta. Aşırı.
Şimdi millet diyecek abi hayvan sıkta niye o kadar çok kuşla uçuruyorsun? Düze vur. Hayır.
İki gündür de geziyordu. Kaldırdım, aralarına yine girdi, gezdi. Bu tarafa düştü. Koca ovadan girdi.
Şimdi arkadaşlarımız sorar ustacığım sana niye o kadar çok kuşla uçurdun diye.
Arasına girsin, aklı karışsın diye.
Düze vursun diye.
Aynen öyle.
Yani sıktaki kuşu Hüseyin abim böyle çıkartıyor arkadaşlar.
Öbür türlü çıkamaz bunlar. Bunu da verir kendisini. İki kuş uçurursan, tek kuş uçurursan.
Ha, bunu da bu. Ha bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. İki tane bozduman, yani Hüseyin abim iki tane özlü özüne bozdumanları uçurunca size yemin ediyorum biri şurada patlıyor, uçuyor diyelim. Diğeri şu tarafta uçuyor. Caminin ilerisinde. Yani hiçbir zaman birbirleriyle yan yana çalıştıkları gözükmüyor.
Bekle değil. Bekle. Bekle.
İşte bu neden oluyor? Kanı bozuk kuşlar. <laughs>
Bekle.
Yani arkadaşlar hiçbir zaman
Bakın arkadaşlar, eğitim şart. Junior'ı göster. Yaya geçidinde şu anda. Bekle diyorum bak. Bekliyor şu anda. Hey otur. Otur. Junior otur. Şu anda bakın etrafa bakacağım. Geç. Koş.
koş kapıya.
Gördüğünüz gibi eğitim şart arkadaşlar.
Vallahi.
Yavrularımız da inmiş.
Aynen. Evet, evden gelen yavruyu getirmişsin elinde. Arkadaşlar ilk defa görecek onu.
Evet, dün arkadaşlar videoyu bitirdik. Nasuh dedi ki şu kuşu tek atalım dedi. Kaldırdı kuşu. Tam şurada. Bir patladı kuş.
Burada.
Kuşa bir koydu. Neredeyse üçe bölüyordu kuşu. Altında da iki tane yavrusu var.
Vallahi billahi yani durum vahim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Altında da iki tane yavrusu var.
Salma bence istersen direkt kulübeye at.
Yok, kümese koyun bir dinlensin.
Sen bence onu kümese koy.
Dinlensin. Adamım ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Kanki. Bunlar bizim küçük kuş kankiler. Mamam senin tabi bunlar adamım.
Haritasını ver.
Adamımın kuşları bunlar benim. Ya.
Evet arkadaşlar kuş yani atmaca kovalarken çekmek isterdim ama o heyecanla o şeyle hani sizin de başınıza geliyor yani bir anda olduğu için her şey. Şairin dediği gibi her şey bir anda oldu ve bitti.
Bak. Balon kuşlar.
Balon onlar ya.
Bunlar yeniçeriler.
Bunlar Yeniçeri ocaklarından mı aldı?
Ocak başı, oymak başı, başı.
Abi üst üste tanesine 5 lira vereyim.
15'ten al götür. Kutu hazır. 15'ten nakit isterim. Al hepsini bak. 15, 30, 45, 60, 120, 150, 165.
Düz hesap 150.
Sana 165 olur.
Düz hesap 150. Bak düz hesap bak.
Leğen de yanında hediye, bakır çiğ köfte leğeni.
Allah arkadaşlar üst üste 15 lira. 5 lira dedim ben 15 liraya nereden çıktık? Sen benim kadar kazıklıyorsun.
15 oğlum.
Ya ne olacak ya ben bir gece bunların hepsini çatıya kaçırırım.
Ha,
Bizim abi o.
bizim çocuk. Evet, kuşta az bir yem atsaydın ya yavrulara. Dur ben atarım.
Ha sen yem tasını aldın ya ustam elimden.
Ben atarım, versen. Oğlum yem tası bu değil ki. Abi bunu bitirdik.
Sen yem tasını nereye koydun?
Bu bitti, içinde vardı da döktük ya.
Ha. Evet arkadaşlar siz uzun süredir izlemiyorsunuz. Sabahları yarısından çoğu taklayı çevirdi. Mesela şu giden beşli taklayı çevirdi.
Nasıl bir de şey.
İki tane boz dumanlı, boz, sarı kırkırığımız. Kendi çalışmamız. Gögümüz taklayı çevirdi. Arap Allah'a emanet. Bu kuş hala taklayı çevirmedi. Bu kuşta bir sıkıntı var. Belki taklatan olur içinde. Usta bunlar takla da atmıyor. Üst üste 5 lira vereyim bak tanesine çok.
15.
Bak tak.
Bu arada arkadaşlar şu tepelere çekiliş yapacaktık.
Kostümlere.
Biliyorsunuz ben gel gel sabah çalışıyorum.
Abi gel gel. Heh.
Akşam bir daha çalışıyorum. Ben iki kere iş yapıyorum. Dün hale gittik. Üçüncüyü yapacaktık. Olmadı. Bu arada arabanın camı da çatlamış nasıl?
Hangi camı?
Camı böyle çatlamış ön cam.
Allah Allah.
Neyse hallederiz. Ondan sonra çekilişi 3000 abone özel oyun kuşu verecektik ki Ali Rıza'dan arkadaşlar. Önce bunu çekeceğim o akşam. Onun da videosunu yayınlayacağım. Onun altına da yorum yapın. İki çekiliş birden yapacağım. Önce bunları çekeceğim. Ondan sonra akabinde canlı yayında oyun kuşlarını çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onun için de ayrı bir şey yapacağım. Çekiliş videosu çekeceğiz. Ali Rıza'nın orada kuşları göstererek çekeceğim vereceğimiz. Bunu da yarın gerçekleştirebilirim. Ben şimdi birazdan gene işe gideceğim.
Aynen.
Çekimleri benim telefonumla yaptığımız için nasıl yapamıyor. Onun iPhone kaliteli iyi çekiyor. O yüzden onunla yapamıyor.
Ya abi dur ya. Marka söyleme lütfen telefonlarımı.
Ondan sonra
Şimdi ben söylüyorum burada belirte belirte 11 Pro mu oldu? <laughs>
yani bizimki çakma Çin malı e-mail attırıyor.
2 ayda bir e-mail attırıyoruz arkadaşlar.
Paramız ona yetiyor ancak.
<laughs> Şaka.
Hafıza mahafıza siliniyor.
Neyse dediğim gibi iki çekiliş aynı anda yapacağız arkadaşlar.
Yani
Ali Rıza'nın öz kuşlarından vereceğiz. Eke de olabilir, yavru da oraya gittiğimde karar vereceğiz onu artık hangisini verirse.
Yani Ali Rıza abim hangisini uygun görürse.
Bu sefer bir takım alacağım ama bu çekilişte vereceğiz. 2500'lü 3000 arttırdık.
Aynen.
Yani onun kuşları 2500'e gene verdik. Dediğimiz gibi arkadaşlar.
Ama o çekiliş bayağı bir sıkıntılı geçer. Ben söyleyeyim abi. Ben kendim katılacağım ya. Bu sefer Boğaç yazmazsa cıngar çıkar.
Katıl, seni yazdırmıyorum ben. Sen istediğin kadar katıl.
Junior'ın adına katılırız.
Bir de arkadaşlar yanlış anlamayın. Yani 3-4 tane hesap açıp da girip de yani çekilişe katılmanın bir şeyi yok. Her 500'de yapıyoruz zaten. Lütfen bir tane hesap açın. Bir hesaptan girin. Herkesin şansı olsun.
Neydi o çocuk ya? Bir tane çocuk vardı.
Emre mi ne?
Aynen Emre diye bir...
11, 12, 13, 14, 15. Emre'cim. Güzel kardeşim. Arkadaşlarını üye yap. Bilmem ne yap. Farklı hesaplar girsin ki bu işin tadı çıksın. Boşuna şişirmeyelim kanalı. Güzel kardeşim.
Yani Emre'cim sen zaten Antalya'da oturuyorsun herhalde.
Ha, Antalya'dasın. Çık gel yiyelim. Ben sana kuş gene vereyim. Çekiliş önemli değil. Anladın mı? Yani bilmiyorum kaç yaşındasın.
Yani. Hatta benim verdiğim çocuk herhalde. Yörüğün orada oturan çocuk diye biliyorum ben bu Emre'yi de.
Ya olabilir, gelsin bir daha verelim. Fark etmez.
Yani.
İlla çekilişe gerek yok ki. Antalya'da olanlara biz esirgemiyoruz ki bir şey. Gene gelsin.
Yani benim yanıma gelip de zaten yani ben muhabbetini, sohbetini sevdiğim insanlar zaten eli boş çevirmem.
Sıkıntı yok. Ya sorun değil onlar arkadaşlar. Bu yumurtadan çıkıyor. Paylaşırız. Önemli değil. Herkesin besleyebileceği kuşu tema şey yapabiliriz yani.
He.
Ha, profesyoneldir, farklı kuş hediye ederiz. Amatördür, ona göre kuş veririz. Yani postacıdır, posta geliyor.
Yani.
Biz onlara, postacılara veriyoruz.
Aa işte geçen Sele'ye mesela bak benim yeğenim. Abi posta bulursan beni ara dedi. Yani ertesi gününe posta denk geldi mesela hediye.
Gel ver, gel, bir şey olmaz.
Yani Hüseyin abi sana bir şey diyeceğim. Şurada bir kuş gördüm. Nerede o? Abi şurada bak çimin üstünde. 100 lira vereyim o kuşa.
O yüzü olmaz o.
O kuş kalite bak.
O hastamız.
Agam bak o kuş kalite. Şimdi birbirimizi yemeyelim.
O hastamızdır. Bak o kuşu sana güzel hatırına bak 200.
Yani. He.
Bak tabanı dönmeden tam 20 metre fişek tutuyor taklasız. Bir tane takla attıramazsın.
Kaydırıyor yani.
Hep taklasız fişek tutar. Kafa aşağıda kendini salmaz aynı yere. Gel kuş benimdir her zaman. Bak iki de burada. Aynısı.
Ustacığım takım mı 100 200 lira yoksa tanesi mi 200 lira?
Tane uçan hazır kuş.
Olmazdı. Düz hesap.
Çatıda da yavruları var bak. Benim hastamızlıklar. Gel gel. Gel karışık yem yediyor.
<laughs> Usta dördüne 300.
Karışık yem yediyor.
Dördüne 300.
Karışık yem karışık. Yemin kilosu kaç para sen biliyor musun abi? 3 milyon 3 milyon.
Ne üçü be? Karşı zaten 12 lira alıyor. Manyak mısın sen?
Ya biz buna hani döküyor o.
Kanki geldi Hüseyin abimin. İşe gidecek oldu.
Kardeşim. Lan benzin bidonu var ya balon olmuş ha.
Hı. Havaya uçuralım.
Niye öyle oldu ki o benzin bidonu?
<laughs> Sıkışıyor ya güneşten.
Bir çakmakla bir bak bakayım içine.
Ya usta bir git ama. Sen bana dedin ya. Ha, aradıydın beni akşam. Abim dedin orada benzin bidonu vardı. Ben de oraya oturdum. Ayağımı da koydum üstüne şey yapıyor. <laughs>
Aha.
Aha abi 50 lirası var, takla attı iki bir de attı.
Aha bir daha döndü. Yan döndü bu sefer, o sayılmaz.
Abi takla başı 10 lira.
Ona 25 lira.
Takla başı 10 lira.
Şimdi bu kuşları uçuracağız nasıl?
Tabii canım yani. Ama bak sana bir şey diyeyim mi abi? Ne yapak biliyor musun? Mesela hani böyle yani iyice bunlar hazır oldu mu mesela atıyorum.
Ölçen abi
Sefer başı 5 lira, takla başı 10 liradan gönderebiliriz.
Tabii olur.
Yani mantıklı. Kuş kendi fiyatını kendi açıklasın değil mi dayıcım?
Aynen. Nasip bize kahve yapacak şimdi karı için.
Abi ben çok yorgunum. Ben böyle kaç tane kümes gezdim. Senin haberin var mı?
Ne gördün kaç kümes gezdiğinde? Güvercin mi gördün?
Profesyonel kuşlar gördüm.
Profesyonel. Güvercinler mi gördün profesyonel?
Evet, güvercinler.
Yerde.
Yerde değil havada gördüm. Ben Ali Rıza abinin orada gördüm. Uğur abinin orada. Mustafa abinin orada. Sonra bir tane daha abi vardı. Genç bir şey, ben gibi bir şey de. Onun
Ama çok kaliteli telefonunu öyle çekim yaparak harcamak istemedin. Neyse benim telefonla git bir dahakine de arayan olursa da benim telefonla çek.
tabii ki de.
Millet götürdü kuş uçurdu akşama kadar bir tane çekim yapmamış.
Niye yapayım abi? Adamların kuşlarını çektireyim, yerlerini mi patlattıralım?
Oğlum sen de kümesi çekme. İsim verme. İsim vermeden birader. Yalan şey çek, fake hesap aç.
Bu adam böyle ilaç deposunda azıcık alkolü fazla kaçırmış herhalde.
Hayır bizim alkol işimiz yok. Biz gıda takviyeleri firmasıyız.
Ha, gıda takviyesi mi?
Alkolden istifa ettim oğlum.
Sen o zaman şeyi fazla kaçırmışsın. Vitamini fazla içmişsin bu.
B12'yi çok içtim. Gel kanka oturalım ya.
Ben de şunları kapatayım ya.
Hadi bir kuş at da dumanı izleyelim ya. Tavsiyene durdu, dumanı da kalkışını çek.
Çekmeyeceğim onu.
Çekmeyeceğim, nazara mı geldim?
Çekmem.
Sen bilirsin.
Çekmem. Kardeşini izledim yani. 9 takla 60 metre gidiyor. Benim kuşum yani onun kadar olmasa da gene yapıyor bir şeyler.
Bizdeki de yarısını yapar lan belki.
Yarısını yapıyor.
Nerede çıktı o kuşlar be kardeşi, nerede çıktı? Kime verdiniz siz onu?
Dur o ya ustam hadi. <laughs> Vallahi var ya.
Birader o değil de bak. Ben şuna kızıyorum bak. Adamlar bunun yanına oturmuş. Şöyle kuşunu yakaladım Hüseyin Sığırcı'nı bak bugün gittiği yerde bir yerde. Hayır söyleyeceğim. Terbiyesizlik yapmayacaklar. Şöyle bunu da yayınlayacağım bak. Şöyle oturmuşlar kuş izliyorlar bak.
Beni hiç kimse tanımıyor arkadaşlar.
Hüseyin Sığırcı'nın kuşunu yakaladım.
Ben hep kamera arkasında olduğum için.
Gögünü. Ayağında şöyle bilezik vardı. Şöyle oynuyor böyle oynuyor. Bileziği kestim. Bilmem ne.
Ha bunu açık ve net size söylüyorlar.
Bunu anlatıyor. Tanımıyor bunu. Benim yanımda gör tanımıyor.
Beni tanımadıkları için anlattılar. Allah Allah dedim ben de.
Parmaksız.
Bizim şey hesabı, işte savcı hesabı, işte
Yani tutup da aramıyor bak. Lan arasana lan ne olacak ya?
Lan arasa yemin ediyorum şu kümesten çıkartıp da vermezsem en adi orospu çocuğu olayım ya. Veririm ben.
O kuş uzaydan gelip uzaya gitse ne yapar? Tek başına o kuştan hiçbir şey alamaz.
Ha. Lan ne olacak abi ya? Aha aynısı işte şimdi uçuracağım ben.
Ben zaten o tarafı mimledim.
12 takla 70 metre.
Bir tane kuşumu alamazlar benden.
He.
Trilyon verseler vermem. Çünkü mimledim ben orayı.
He.
Fesat olmayacaklar.
Evet arkadaşlar ben yine kızmaya başladım.
Neyse ben de kızmaya başladım.
Yoksa azıcık daha sövüşeceğim, yoksa ağzım çok kötü kaçacak.
Ne yapıyorum? Kaç
Oo 12 dakika olmuş.
Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi yarın güzel bir video çekeceğim. Hatta iki video da çekebilirim. Ama çekilişin ikisini bir yapacağız. Lütfen ben çekiliş videosunu atacağım zaten. Bu videodan da duyurmuş olayım. Bunu da bugün yayınlarım büyük ihtimal. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi fazla hesap açarak 13-14 tane hesaptan katılmanın bir anlamı yok bence. Bence bir hesaptan açın. Videolarımızı bir hesaptan izleyin. Bir hesaptan takip edin. Eşinizi dostunuza tavsiye edin. Onlar katılsın sizin adınıza. Fark etmez. Ama yani fake hesaba gerek yok arkadaşlar bence. Neyse o olsun. Sizi seviyorum. Antalya'da olan arkadaşlarımız beyaz gidiyor bir tane. Antalya'da olan arkadaşlarımız buraya gelebilir.
Benim değil.
Ben gene yardımcı olurum. Hediye ederim kuş. İlla çekilişe gerek yok. Çok meraklıysa, istiyorsa beni bulsun.
Neydi o?
TGM 001 beni bul Ankara.
Heh, ben de onu diyecektim. Ankara benim oldu.
Ankara'ya da buradan selam olsun.
Kanki bir el salla hadi. Baban yok. Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun herkes. Görüşmek üzere.